Merhaba canlarım benim. Ne yaptınız, ne ettiniz? İnşallah iyisiniz. Ayşe bacınız böyle kayfe içiyor. Canlarım benim, nerelerdesiniz, ne yaptınız? Ne ettiniz? İnşallah iyisiniz bacılarım, kardeşlerim. Günaydın olsun, hayırlı sabahlar olsun. Ee, hayırlı günler olsun. Siz ne yaptınız, siz ne ettiniz, siz nerelerdesiniz? Bacı kardeşlerim, İnşallah siz de iyisiniz. Ben de düdüklüm e, lastiğini değiştirdiydi. Adam dün iki gün oluyor. E, dün gitmedim. Bugün gideceğim. Bizim Aksaray bugün çok güzel yağmur yağıyor. Dedim bir kayfamı içeyim, bir de size video yapayım, çekeyim. Öyle gideyim bacı kardeşlerim. Nebahat bacınızın evine hoş geldiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz sayın sevgili takipçilerim. Gelin beraber kahve içelim. Böyle Nebahat bacınız, Ayşe bacınız kahve yaptı. Kahve içiyor. Siz de gelin beraber içelim. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Ramazan ayı da az kaldı. Geçen sene tutamadım. İnşallah bu sene tutabilirim. Geçen sene hastalandıydım oruçtan. dört beş gün mü, iki üç gün mü tam olarak bilmiyorum da. Canlarım benim. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Gidin o iki tanesini yaptıydım düdüklüm. Benim düdüklüm biri önce de eskiden ola e, düğmesinin üstü e, kırıldıydı. E, iyi kaynatmıyordu. Lastiği değiştirdi. Kulpunu falan değiştirdi. Adam dedi, abla dedi yarın değil bir güne gel götür. Ben de gidip bu düdüklümü getireceğim. Bir de kendime e, yoğurt alacağım. E, hazır yoğurt alacağım. Çalınmış köy yoğurdu. Varsa alırım. Yoksa süt alırım. E, yoğurt çalarım. Süt e, alırım, yoğurt çalarım. Şimdi yoğurdum iki tabak var. Şimdi ben çaldığım zaman hemen yoğurdumu bozmuyorum. Giderim e, süt kaldıysa süt alırım. Süt yoksa iki kilo köy yoğurdu var, onu alırım. Süt alırsam yoğurdumu çalarım. Kimse de yoğurt falan bir şey istemem ben. Önceler hani komşudur isterler de ben her zaman az kaldığı zaman sütümü alıyorum, yoğurdumu da alıyorum içeriye e, atıyorum. Kimse de bir şey istemiyorum. Şimdi de e, var da iki, iki tabak var pardon. O yoğurt da bitmeden çalayım. Şimdi yoğurdu çaldığın zaman, bozduğun zaman şey oluyor. Hemen su gibi oluyor.
Ben de hazır yoğurt almayacağım, köy yoğurdu alacağım. Hazır yoğurt da zaten var, köy yoğurdu da satılıyor. Hangisini alırsam. Ben yoğurdu hem çalmak için hem de süt alacağım. O yoğurdu hemen bozmayacağım. Aman gönüller bir olsun da hepsi boğaz gibi olsun. Bacılarım, kardeşlerim. İnşallah siz de iyisiniz. YouTube kanalıma hoş geldiniz, evime hoş geldiniz. Sayın sevgili takipçilerim. Nerede beni izliyorsanız izleyin. Nebat ablanıza abone olun, Nebat ablanıza destek olun. Canlarım benim. Nuray ablam, Nuray ablam. Çoktan da ne sesin çıkıyor, ne yorum yazıyor, ne ben görüyorum seni. İlk e, YouTube kanalı e, video çektiğim zaman giriyordun. Şimdi selam melem yok. Hasta mısın, sağ mısın? Nasılsın bilmiyorum canım ablam. Bilmiyorum, benim küçüğümsün, benim büyüğümsün. Saygıdan biz abla diyoruz. Büyüklüğünden küçüklüğünden değil. Ben her zaman teyzeme hala derim, teyzeme teyze derim. Büyük de olsun, küçük de olsun abla demek e, adına çağırmayacağım. He işte adetimiz öyle canlarım benim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Gelin böyle kayfe içelim beraber canlarım benim. Selametle.